Merhaba, ben Alanya'nın en yeşil gözdesi, yeşil pasaporta sahip tropiklerin lezzet elçisi. Namı değer Alanya avokadosu. yetmişlerde Amerika'dan tropik bir gezgin olarak geldim ama Alanya'nın sıcak güneşi ve mis gibi Akdeniz havasıyla hemen kendimi evimde hissettim. Bakın, benim gibi mükemmel bir avokado olmak öyle kolay değil. Özel ilgi isteyen nazik bir yapım var. Buranın havası bir başka. Toros Dağları'nın eteklerinde denizle dağların kucaklaştığı bir cennet. Toroslar kuzeyden gelen soğuk rüzgarları kalkan gibi durdururken Akdeniz'in ılık rüzgarları ve bol güneşi de bana tam ihtiyacım olan o mükemmel iklimi sağlar. Bu korunaklı yapı sayesinde tropikal meyveler için mevsimler ideal sıcaklıklarla geçer. Nem ne çok ne de az. Tam bana göre, kıvamında. Bu sayede kabuğum yumuşak, içimse kremsi bir dokuya sahip. Ya o güzelim Alanya'nın bereketli toprakları? Toroslardan gelen mineralli sular toprakları besleyip zenginleştiriyor. Hafif asidik ve iyi dren edilmiş bu topraklar benim gibi narin avokadolar için adeta lüks bir otel. Bu özel şartlar sayesinde coğrafi işaretli ürün olarak tescillendim. Bu yüzden diğer avokadolar bana hep imrenir. Çünkü ben Alanya'da yetişirim. Nihayetinde demem o ki her lokmanızda Akdeniz'in eşsiz tadını bulabilirsiniz. Canım evim Alanya'dan sevgilerle. Afiyet olsun.